<clears throat> O kadar uç ki aslında olduğumuz noktalar. Benim ailemde müzisyen var, sanatçı var ama bu yönde yürüyen neredeyse hiç kimse yok. Ve 92 yılın, 93 yılında Meksika'dan ilk defa Meksika'ya gittim. İtalya'da bir turne yaptım piyanist arkadaşımla. Oradan Meksika'ya gittik. Orada da iki konser yaptık, döndük. Ben de babama Meksika'dan hediyeler almışım. Mask falan almışım böyle. Onları götürdüm. Sen galiba bu işi yapacaksın dedi babam. Yani 77'de konservatuara girdim. 93'te 16 sene sonra babama bu işi yapabileceğim fikrini verebilmişim profesyonel olarak. Çünkü yoktu. Yani işte dediğim gibi Suna Kan, Ayla Erduran Tunç'un ve İsmail Aşan'dan sonra sahnede devam edip profesyonel olarak bu işi yapabilecek o dirayette kimse yoktu. Cihat burada konuşma yapan çok çok değerli kardeşim ve ben tekrardan işte o gelenekte yürümeye başladık. 25. yıl profesyonel sahne hayatında bunun hazırlığı nasıl oluyor? Burada aile arasındayız. Sohbet ediyoruz. Ve burada gerçekten çok büyük bir kaygım yok. Yani hani kötü çalarım, iyi çalarım. Çok büyük bir kaygım yok. Çünkü biliyorum ki biz buraya sohbet etmeye geldik, tanışmaya geldik. Birazcık birbirimize fikirlerimizi aktarmaya geldik ve beklenti seviyemiz çok yukarıda değil. Dün gece Fulya Sanat'ta bir konserimiz vardı. 46 yaşındayım, 25. yıldır sahnedeyim. Bizim grup olarak Oda Müziği konserimiz vardı. Eserleri önceden... Buyurun buyurun, sizi bekliyorduk biz. <laughs> Eserleri önceden hazırlama aşamamızdan sonra son bir hafta aşağı yukarı günde 10 saat prova yaptık. Dün gece bir arada iyi çalabilmek için. Neden burayı örnek gösterdim? Dün üzerimden tır geçmiş gibiydi. Gerçek söylüyorum, bunu çok samimi söylüyorum.
Sabah kalktım, hani burada çalacağım, çalışmam lazım. O şeydeyim. Hani buranın programına bakmam lazım. Mutlaka onu çalışmam lazım. Bu çalışmadan gidemem falan, bu haldeyim. Bu yine altını çizerek söylüyorum. Tabii ki karşımda benimle birlikte olan ve bu süreyi benimle birlikte paylaşmak için bulunan insanlara olan büyük saygımdan kaynaklanıyor. Ama inanın kendime ve yaptığım işe olan saygım ve sevgim ondan daha fazla. Çok rahat söyleyebilirim bunu. Çünkü çok azımız dışında, çok az profesyonel çalıcı, profesyonel performe edici dışında hiçbirimizin çalarken ya da çaldıktan sonra ya da dinlerken kendimizi beğendiğimizi sanmıyorum. Nefret ederiz kendimizden. Size çok güzel bir konu başlığı olabilir bu. Bu kadar çalarken küçük hanımın kulaklarını bir şöyle kapatalım. Orgazmı defalarca yaşadığını açabiliriz. Hani görüyorsunuz sahnedeki adamın ya da kadının ya da işte herkesin sahneden bir iniyorsunuz. Hani bedbahtlığın bini bir para. Orada onu nasıl yaptım, burada bunu nasıl yaptım, 50 kere orayı çalışmıştım ben, yine parmaklarım karıştı, Allah kahretsin, işte bu mesleğe ben nereden girdim? Hep bu, hep bu hikaye var ama. O yüzden samimiyetle söylüyorum, önce burada olmanın getirdiği bir disiplin var. O disiplin, o müzik, yapılan işe saygı, sevgi, ondan sonrası zaten işte sizinle olan tamamen irtibata kalıyor. Ben buraya çıkıyorum, kendim için, kendime beğendirebilmek için bir şeyler yapıyorum ve siz onu beğeniyorsanız o zaman gerçekten işin hakikaten gerçek tarafı bazen bana çok anlamsız geliyor. Diyorum ki ya bu ne saçma bir şey. Hani iki elimizle birbirine vuruyoruz, şap şup şap şup şap şup ses çıkıyor ve aman Allah falan oluyoruz böyle sahnede. Ama çok garip bir şey. Gerçekten çok garip bir şey. İnanın Bilemiyorum mesleklerinizi. Aynı şeyleri yaşıyor olabiliriz. Fakat çalıyorsunuz, ter içindesiniz ya da yönetiyorsunuz, ter içindesiniz, bitiriyorsunuz. Böyle bir şey çıkıyor, diyorsunuz ki ya hani ben ne yaptım? Ondan sonra hani kötülük mü yaptım size? Onu biraz hadi bir gaza getirin beni. Hani bir daha çalacağım, daha bir şeyler var yapacağım. O kadar önemli ki. Çok saçma bir şey. Çok düşünüyorum bunu. Bazen şey diyorum, keşke hiç alkışlamasalar. Hani böyle sadece bu gözlerle anlasam hani ne yaptım acaba sahnede diye. O tepkisizlik de bu sefer olmayacak gibi geliyor. Ama öte yandan da ya ödül gibi oluyor gerçekten. Böyle müthiş bir enerji oluyor ve bir sonrası için büyük bir destek oluyor.